Merhabalar, iyi akşamlar. Gerçekten bugün güzel, ya ders açısından değil bu arada, özür dilerim ama güzel bir güne başladım. Çünkü temizlik yapıyorum arkadaşlar. Yani şurayı görebilir misiniz bilmiyorum. Her şeyi çıkarıyorum işte. Mesela Allah aşkına şuradaki saatin içine kadar sildim yani. Burayı yeniledim. Hatta size göstermek istiyorum burayı. Benim çiçeğimin kitap arasında ezdiğim kısımları. İşte ben bunları böyle aldım, bantladım. Böyle değişik bir dekor yapmaya çalıştım. Umarım güzel duruyordur. Bence güzel duruyor. Sonra bir tane <laughs> sehpa vardı bizim. Aldım onu ve benim ergenlik dönemlerimde kullandığım bir duvar örtüsü vardı. Tam olarak şuradaydı. Mantarlı bir şey böyle. Cadı örtüsü gibi <laughs> duruyor. Evet, öyle gerçekten. Böyle burada minderimde keyif yaparken yanına bir şeyler, içecekler koymam gerekiyor vesaire. Onun için hazırladım burayı böyle. Şimdi de şurada anı kutumu düzenliyorum. Burası kıyafet kısmına geleceğiz. Kıyafet dolabım aşırı dağınık. Şu yukarıyı görüyor musunuz? Anı kutum orası. Yani anı rafım hatta direkt. Orada bir sürü şey var. Hatta şu tepedeki kola şişesi Stranger Things özel basım. Görebilir misiniz bilmiyorum ama bakın. Altta minik bir Stranger Things yazısı var şurada. <laughs> Neyse. Öndeki CeraVe'nin alakası yok bu arada. O benim depo anlamında tuttuğum bir şey. Orada tutuyorum onu. Onun dışında bütün kutuların içinde bir şeyler var. Şimdi de buraları düzenleyeceğim. Gerçekten yoruldum aslında. Yani bitsin, şu anda saat 4'e geliyor. Büyük ihtimal 4.30 gibi biter. Ondan sonrasında biyoloji denemeleri ve elektriği bitireceğim. Kimya ve elektriği. Öyle bir de AYT matematik denemesi atarsam müthiş olur. Zaten özel ders var sonra. Kesiti eklerim artık. Devamını da konuşuruz. Büyük artık. Ay şu an mutluluğumu anlatamam size. Aylardır kayıp olan kemerimi buldum. Gerçekten. Ve şurada dolabın arkasından çıktı. En arkada. Ve bu kemer için kız kardeşimi, annemi, herkesi suçladım. Sonunda buldum. Ya bak işte. Ders çalışmamak adına yaptığım temizlik nelere kadir oldu mu denir, baki oldu mu denir, ne denir bilmiyorum ama ya bak görüyor musun? O yüzden her zaman ders çalışmamak lazım. Eğer sırf ders çalışmamak için canınız temizlik yapmak istiyorsa boş verin, yapın. Belki çok güzel şeyler bulursunuz. Evet, ben geldim. Temizliğimi yaptım. Hava karardı. Şu an saat 6 oldu. Hemen size ışık açıyorum. Ufak bir tur yapacağız, oda turu. Şimdi benim burası kitaplığım, tamam mı? Burada pek bir şey değiştirmedim. Açıkçası dokunmadım yani. Buraların sadece tozunu aldım. Sonra buraya geçince burada şu dolabı düzenledim öncelikle. Sonra buraya gelince şu an burada pijamalı kombinimleyim. Merhaba. Ojelerimin olduğu yerde şu tırnak alet edevatları işte neyse. Bunları koymak için böyle şeyler yerleştirdim. Ojelerimin de kutularını çıkardım çünkü zaten sığmıyorlardı. Burada şu kalemlerimi o az önce gördüğünüz küçük kutulara koydum. Sonra zaten burayı anlattım mı bilmiyorum ama işte doğru, işte burada kahvem duruyor. İçeceğim şimdi, oturacağım buraya. Dolabımı da göstereyim. Anılarımın olduğu tarafı zaten düzenlediğimi söylemiştim. Burada kıyafetlerimi de düzenledim. Katlama konusunda benden kötüsü yok bu arada. Yani burası zaten normal dolap yani. Odam bu kadardı. Yani tüm odamı size göstermiş oldum. Neden halı yok demişti birisi. Buraya halı koymak çok saçma. O yüzden burada var bir tane halı.
Öyleydi. Şimdi birazdan, birazdan değil pardon, bir saat sonra falan özel ders var. O bir saat sonraya kadar artık kimya elektrik 3D'den kopardım ya direkt. Gittim kitaptan kestim direkt bir üniteyi. 10 test var. Çünkü kitap taşımaktan hiç hoşlanmıyorum. Şimdi konuşmamız gereken önemli bir şey var. Webtoonlardan konuşma vakti geldi. Şimdi dün gece gerçekten buna çok zamanımı ayırdım. İnternetten bir site buldum. Anime Planet diye bir şey. İşte orada bayağı bir arşivi geniş olduğunu duyduğum için oradan baktım, hani izlediğim izlemediğim her şeyi gördüm. Şimdi okuyamadığınızı biliyorum. Yakınlaştıracağım, merak etmeyin. Burada bazı belli başlı webtoonları önereceğim, konuşacağız. Bir de ufaktan birisi Romandilerimi sormuştu. Hepsinin renklerini göstereceğim size elimdekilerin. En sonunda böyle olacak. Videoyu kapatırız sonra. Ders hakkında hiçbir şey konuşmadık yine bugün, özür dilerim. Şimdi webtoon kısmında şöyle bir zoomlamam gerekirse güncel okuduklarımı zaten şu anda görüyorsunuz. Mafia Nanny okuyorum. Güzel gidiyor şu an. Baby Tyrant benim favori webtoonlarımdan bir tanesi. Hatta buradan görselini göstermek istiyorum. Çok severek okuduğum bir webtoondur kendisi. Görüyorsunuz. Çizimleri falan aşırı tatlı zaten. Çocuk çok tatlı, ailesi çok tatlı. O yüzden çok seviyorum bunu. Press Play Sammy de şu aralar çok beğendiğim bir webtoon. Artık her şeyi göstermeyeceğim. Kendiniz de bakabilirsiniz. Press Play Sammy çok böyle kendi gösteren bir webtoon değil ama ben bayılıyorum. Alttaki iki tanesi zaten prensesli cici şeyler. Güzel yani. Beklemede olanlar bunlar, ikinci sezon ya da üçüncü sezonunu bekliyorum bunların. Neyse işte buralara bakabilirsiniz. Bunların ikinci sezonu beklemedeyim yani ilgileniyorum. İhtiyacım var bunlara. Şimdi bitenler kısmına gelince siz buradan okumaya başlayabilirsiniz. Benim bahsetmek istediğim birkaç tanesi var. Trapped ya Olgami. Ben daha çok Olgami adını kullanıyorum. Olgami ve Romance 101 diyeyim. Yani bu ikili bayılıyorum. Bayılıyorum. Başka burada favorim olan Who Made Me Princess. Bunun animesi de çıktı. Hatta bunu size görsellerini göstermem lazım. Ben size şu anda animesinin çizimlerini göstereceğim ama webtoon çizimleri çok daha güzel. Bu animesi. Şu anda bunu izliyorum. Ama yanlış anlamadıysam mangasından birazcık farklı gidiyor. Çok güzel. Neyse, buna bayılıyorum yani. İzleyebilirsiniz de okuyabilirsiniz de. Sonra burada aşırı beğendiğim My Reason to Die. Gerçekten çok travmatikti. Bilenler bilir. Bu kadar sanırım. Buraları atlıyorum yani. Okunacakları da pek atlıyorum. Bu şey Why Raeliana Ended Up Duke's Mansion. Bunun animesi vardı. Animesini izledim. Birinci sezonu, ikinci sezonu daha gelmedi. Geleceğini düşünmüyorum. Ama çok güzel. O yüzden webtoon'da okumayı düşünüyorum. Yarım kalanlar <laughs> çok aşırı ilgimi çekmeyen şeyler bunlar aslında. Aslında No Office Romance ilgimi çekiyor ama çok geride kaldığım için yetişmeye üşeniyorum. Introverted Us da çok tatlı ama yine arkada kaldığım için üşeniyorum. Böyle yani liste bu kadardı. Ben daha çok okuduğumu zannediyordum ama yani sanırım bu da çok. Bilmiyorum artık. Buradan görebildiğinizi incelemişsinizdir diye düşünüyorum. Webtoon kısmı bu kadardı. Şimdi hemen tintlerimi göstereyim. Evet. Uzun uğraşlar sonucu hazırlandım ve geldim. Hepsini dizdim. Burada sadece yani melting bomb'lar yok. Onları da dün gösterdiğim için göstermiyorum. Hepsini swatchladım. Aa, şu alt kısımların tint olarak bıraktığı rengi göstermek için yapmıştım. Şimdi onları silip geleyim.
Tamam, sildim ve geldim. Şimdi bu en üstte gördüğünüz renk buradaki 19 numarası Juicy Lasting Tint'lerin. Ve ben açıkçası bu rengi aldığımdan beri çok az kullandım. Çünkü birazcık soğuk bir renk gerçekten, gördüğünüz üzere diğer renklere kıyasla. Ama ben yine de seviyorum. <laughs> Koleksiyonumda durması mutlu ediyor. Bu yeni çıkan The Juicy Lasting Tint'lerin Dotori Bomb rengi 22 numarası. Rengi kırmızı ama böyle bir kan kırmızısı, anladınız mı? Cırtlak bir kırmızı değil. O yüzden çok seviyorum bunu. Dark Coconut zaten popüler bir rengiydi. Üçüncü gördüğünüz rengi de Dark Coconut. Gerçekten çok güzel bir renk ama bilmiyorum, çok fazla üst üste sürünce böyle morarmış gibi duruyor dudağınız. Neyse. 05 numara Rose Splash Water Tintlere geçiyoruz. Ben bunları çok seviyorum. En sevdiğim seri bu olabilir. Çünkü dudağı çok güzel gösteriyor. Aşırı parlatıyor. Çok seviyorum. Ama bu Rose Splash rengiyle pek anlaşamadık. Gördüğünüz şu dördüncü renkten bahsediyorum. Yani güzel bir renk aslında. Şu an elimde normalden daha güzel duruyor. Ama bilmiyorum. En çok da rengini veren o sanırım. Bayağı rengini çıkarmış. Bu Rose Splash'ın altında da Woody Sunset var. 17 benim en beğendiğim renk olabilir. 5. sırada şu gördüğünüz. Gerçekten çok güzel bir renk. Bu da kan kırmızısı gibi ama daha havalı. Telefonumun netleme sıkıntısı yaşıyorum şu an. <laughs> Neyse. Şimdi Woody Sunset'ten sonra da 04 numara Vintage Ocean var. Ben bunu çok uzun süre kullandım. Yani şimdi burada size gösterdiğimde rengi biraz daha farklı gelebilir ama çok güzel gerçek hayatta. Evet, burada 6. gördüğünüz şu turuncumsu renk. O da rengini çok güzel veriyor ve dudak kalemleriyle çok güzel kombolanabiliyor. Ben çok seviyorum yani bu üçlüyü. Eat Dotori geldi Juicy Lasting Tint'lerden. Bunu da çok seviyorum. Dark Coconut'tan sonra aldığım ilk renk Eat Dotori olmuştu. Gerçekten çok güzel bir renk bu da. Kiremit rengi. İşte gördüğünüz gibi bu 7. renk. Üstten sayın artık 7. işte. Bu Eat Dotori. Eat Dotori'nin arkasında da 02 numara var. Bu yeni çıkan The Juicy Lasting Tint'lerin. Bu sondan 3. gördüğünüz renk. Pek renk bırakmamış ama kendi başına çok güzel bir gül kurusu bence. Çok hoş bir rengi var. Aşırı da bayılmadım açıkçası. Bu Cherry Bomb var sırada. Gerçekten yazın aşırı kullandım bunu. Tam bir yaz rengi bence. Bu sondan ikinci gördüğünüz gibi ve aşırı güzel rengini bırakmış tintinin. Birazcık cırtlak kalabiliyor dudakta. Şu an burada daha güzel bir tonda olduğuna bakmayın. Biraz daha cırtlak bir renk aslında. En sonunda da gloss var. Bu gloss serisinin 03 numarası Rose Finch. Ya ben çok beğenmedim. <laughs> Gördüğünüz gibi bayağı mor yani. Dudağım da benim, bilmiyorum, beni hasta gibi gösterdi. Bu o yüzden çok beğenmedim. Romand serim de bu kadardı. Yorumlarda birisi sorduğu için bu kadar çok uğraşmam da ayrı bir epiklik ve gün boyu ders çalışmamak adına tüm odamı temizlemem de aşırı komik. Evet, saçma sapan komik bir video çıktı ortaya. Hype'lamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşürüz.